Evet değerli hastalarımız, intrahepatik kolangiokarsinom yani safra yolları kanseri. Hem safra kesesi hem safra yolları kanseri. Biz intrahepatik kolangioselüler karsinom diyerek karaciğerin içindeki safra yollarını kastediyoruz. Ekstrahepatik safra yolları kanseri diyerek bu karaciğerden safra kesesine giden yollardan bahsediyoruz. Tabi bu yolların tümörü maalesef bildiğimiz gibi agresif, biraz sıkıntılı tümörler. Biz bu tümörlerin en iyi tedavisinin cerrahi olduğunu söylüyoruz ve önermekteyiz. Bu yüzden hastalarımıza öncelikle cerrahiye uygun mu değil mi bunların değerlendirilmesini istiyoruz. Tabi bazı kriterler var. Bazı hastalar maalesef cerrahiye gidemiyor. Bunun en önemli nedeni o bölgedeki portal ven dediğimiz karaciğeri besleyen damarların, hepatik arter dediğimiz karaciğeri besleyen damarların invazyonu, yani tümörün orayı işgal etmesi. Bazen bunlar cerrahlara çok sıkıntı çıkartıyor ve cerrahisi zor oluyor. Bu yüzden hastanın öncelikle cerrahiye uygun mu değil mi bu seçeneğin değerlendirilmesi gerekiyor. Tabii bu intrahepatik safra yolları yani kolangiokarsinomların karaciğer dışında lenf bezesi veyahut da batında asit dediğimiz karın zarı tutulumları, bunlar cerrahi için çok sıkıntılı hastalar. Bunları önce cerrahi değil, önce kemoterapi verilmesini istiyoruz. Peki hastalar cerrahi oldu, bize geldi. Onkolojik olarak biz medikal tedavi öneriyoruz. Biz buna adjuvan tedavi diyoruz. Muhakkak almaları lazım. Hatta ekstrahepatik grubunun yani karaciğer dışı safra yolları tümörü tutulma olan hastalara biz kemoterapi artı ışın da öneriyoruz. Peki sonuçta hasta cerrahiye uygun, bunları yaptık. Cerrahiye uygun olmayan hastalarımız ne yapıyoruz? Yani biraz daha ilerlemiş evre 4 dediğimiz hastalara biz bu hastalara kemoterapiyle gidiyoruz. Bazen de cerrahiye uygun olmayan hastalara kemoterapi artı TARE dediğimiz yani radyoembolizasyon dediğimiz karaciğerin içerisine mikrokür dediğimiz bir atom veriyoruz. Atom tedavisiyle biz oradaki karaciğer içi tümörlerin tedavisini veriyoruz. Özetle hastalar, bu tür safra yolları tümörlü hastalar cerrahi uygun mu? En iyi seçenek. Hemen cerrahiye gönderiyoruz. Ve sonrasında özellikle karaciğer dışı safra yolları tutulmuşsa hem kemoterapi hem radyoterapi de öneriyoruz. Tabii seçilmiş vakalara biz onu belirliyoruz burada.
Ve cerrahiye uygun olmayan ileri evre kolangiokarsinomlu hastalara ise bizim önceliğimiz kemoterapidir ve sonrasında güçlü bir ekibimiz var. Bu ekip içerisinde hemen kemoterapi içerisinde, yani arasında bunlara transarteriyel radyoembolizasyon dediğimiz atom tedavisi, yani oraya mikrokür verip oranın yakılmasını sağlıyoruz ve tümörü çok iyi bir şekilde tedavi ediyoruz. Güncel yaklaşımlarımız da var. Nedir bu? Mesela ileri evre bir intrahepatik ya da ekstrahepatik kolangioselüler karsinomlu hastalarda eğer genetik çalışmalarda bir immünoterapi ya da hedefe yönelik akıllı ilaca uygun ise biz bunlara bu tedavileri de sağlayıp ömürlerine ömür katıyoruz. Hepinize sağlıklı günler. Bütün yakınlarımıza, özellikle safra yolları, safra kesesi, tümör olan hastalarımıza çok iyi bir ekiple onlara böyle uzun ömürler katmayı gönülden diliyoruz. Çok geçmiş olsun.